Yani benim açımdan anlaşılıyordu. O bakımdan baktım.
Söylediniz zaten, canlı yayındayım dediniz.
Evet, tabii ben evet yayındayım dedim.
Ben duydum.
Ona rağmen o zaman yani benim cevap veremeyeceğimi anladı. Fakat bilgiler aktardı. Bunu doğruluyor. Başka bir aday yok. Tek aday var. Kemal Kılıçdaroğlu. Başka bir aday önerilmemiş. Altını bir daha çizelim. O bakımdan bizim alt yazımız son derece doğru. Millet İttifakı'nın aday adayı Kılıçdaroğlu. İYİ Parti Genel İdare Kurulu'nda bu görüşülecek. Oradan bir karar çıkacak. Bu kararın çıkmasıyla aslında aday değişmeyecek. İYİ Parti Millet İttifakı'nda devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunu konuşacaklar. Alt KJ'yi böyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Millet İttifakı içinde, bakın İYİ Parti, tekrarlıyorum, İYİ Parti Millet İttifakı içinde kalacak mı, kalmayacak mı? Bunu konuşacaklar. Ben kalacağını varsayıyorum, kalacağını öngörüyorum.
Ben de.
Kalması gerektiğini düşünüyorum çünkü. Doğru olanın bu tutum ve bu tavırdan geçtiği inancındayım. Kalacağını, kalması gerektiğini, doğru tutumun bu olacağını düşünüyorum. Bir kez daha vurgulamış olayım. Doğru tutumun bu olacağını düşünüyorum.
Tam öyle düşünüyoruz. Aynı düşünüyoruz.
Ancak sonuç olarak bir genel idare kurulu toplanacak ve biz biliyoruz ki bu genel idare kurulunda buna itiraz edenler var. Şimdi Uğur Poyraz, İYİ Parti'nin genel sekreteri. Ya dinlediğini ya okuduğunu anlamıyor bana göre. Maalesef öyle. Dün benim programda yaptığım değerlendirmeyi bizim web grubundan, bizim web sayfamızdaki arkadaşlar hem Tele1.com.tr'de haber yapmışlar hem de sosyal medyada paylaşmışlar. Ona bir yorum yazmış. O yorumu aynen ben size iki şeyi de anlatacağım, göstereceğim şimdi. İkisini de okuyacağım. Değerli seyirciler, durum şudur. Durum şudur. Hemen, evet. Şimdi bizim Tele1.com.tr'nin haberi veriş biçimi şu. Merdan Yanardağ iki nokta üst üste Meral Akşener'in kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Dün söylediğim sözler. Siyasal olarak yanlış bir değerlendirme yaptığını düşünüyorum. İkinci yüzyılı kaybetmenin sorumluluğu bu nedenle eğer gereği yapılmazsa İYİ Parti, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın boynunda olacaktır. Dediğim bu. Şimdi cevap Uğur Poyraz.
Bir dakika, bunu söylemiş mi?
Bunu ben söyledim.
Hayır, o sizi alıntılamış mı oraya?
Alıntılamış ve üstüne bu şunu yazıyor.
Ha, alıntılamış yani.
Tabii ki tabii.
Ha, iyi, iyi.
Uğur Poyraz koyabilirsiniz arkadaşlar. İktidarın her türlü engellemesine rağmen İYİ Parti'yi kuran, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup oluşturan, Büyükşehir Belediyelerini ittifak ile kazandıran ve bugün İYİ Parti'nin oyunu %20'lerin üzerine çıkan, bunlardan uyduruyorsunuz ya, %20'lerin üzerinde oyu falan yok, %13-14.
%20'lerin <laughs> üzerine çıkaran Meral Akşener mi yanlış değerlendirme yapıyor? Soru işareti. Yoksa oturduğu yerden ahkam kesenler mi? Uğur Bey, biz oturduğumuz yerden ahkam kesmiyoruz. Bizim biyografimize bakarsanız yaşamımızın küçük bir kesitine sizin bütün ömrünüz boyunca yaptıklarınız küçük kalır. Bakın bizim yaşamımızın küçük bir kesitiyle bütün ömrünüzü karşılaştırın. Onlar orada küçük bir nokta kadar kalır. Bir kere nezaketinizi takının ve bir öyle oturduğu yerden ahkam kesenler falan yok. Oturduğu yerden ahkam kesen sizsiniz bir. Birincisini anlaşalım. İkincisi, bütün büyükşehir belediyelerini siz kazandırmışsınız, öyle mi? Nereden çıkartıyorsunuz bunu ya? Oyu %20'ye varmış. Nereden çıkartıyorsunuz bunu? %13, 14. Bu kamuoyu araştırmalarını biz de okuyoruz. Bize geliyor. Bütün kamuoyu araştırmaları bizden geliyor. Ama Beşli Çete'nin fonladığı bazı kamuoyu araştırma şirketleri doğru. Sizi %17, 18 hatta 20 gibi çıkararak Millet İttifakı'ndaki pozisyonunuzu güçlendirmeye çalışıyor. Bunu da biliyoruz. Bunu da biliyoruz. <laughs> Ve ya mecliste grup kurmasını sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi size verdiği milletvekilleriyle. Bu desteği de doğru yaptı ve iyi verdi. Bakın, İYİ Parti'nin büyük bir başarısı var. Bu başarıyı gölgelemeyin. O da merkez sağdaki AKP işgalini kırdı.
Evet tabii.
Çok büyük bir başarı. Bu Meral Hanım'ın başarısıdır. Meral Akşener'in başarısıdır. Sizin başarınız, Uğur Poyraz'ın başarısıdır. Evet. Evet. Verebilirsiniz arkadaş. Ortaya arkadaşlar verin. Bu sizlerin, Uğur Poyraz'ın ve arkadaşlarının, Meral Akşener'in ve arkadaşlarının başarısıdır. Dolayısıyla sizin bir başarınız var, bu doğru. Şimdi arkadaşlar iki tweet'i de verdiler. Ama şunu nereden uyduruyorsunuz ya? Nereden uyduruyorsunuz? İYİ Parti kuran, doğru engellemeler var, doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup oluşturan. Bakın burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin stratejik bir desteği var size. Bunu atlamayın. Büyükşehir belediyelerini ittifak ile kazandıran. HDP oyları nerede burada? Sizin oylarınız HDP oylarının gerisindeydi zaten. İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, Mersin'de, Antalya'da HDP oyları nereye koyuyorsunuz? Öyle bir şey yok. Bu ortak başarı. Sizin sadece kendinize mal edeceğiniz bir şey değil bu. İYİ Parti'nin oyunu %20'lerin üzerine çıkaran, işte buna tutuldum ben. Yani şimdi <laughs> %20'nin üzerine çıkarmış bir de. Oldu zaten Cumhuriyet Halk Partisi de %20'nin altında o halde, öyle mi?
Evet.
Yok böyle bir şey. Bakın bir hayal görüyorsunuz. Bir illüzyon yaratıp bunun üzerinden kamuoyunu baskılamaya çalışıyorsunuz. Ama bize gelmez bu. Bize işlemez. Bize işlemez Uğur Bey. Meral Akşener mi yanlış değerlendirme yapıyor, yoksa oturduğu yerden ahkam kesenler mi? Biz oturduğumuz yerden ahkam kesmiyoruz. Hayatın içindeyiz. Sıcak hayatın içindeyiz. Ülkenin büyük kan dolaşımının içindeyiz biz. Her şeyi izliyoruz. Her şeyin içindeyiz. Milletin içindeyiz, halkın içindeyiz, haberin içindeyiz.
Siyasetin içindeyiz. Entelektüel yaşamın içindeyiz. Her şeyin içinde olmaya çalışıyoruz. Bir kere böyle oturduğu yerden ahkam kesen filan gibi lafları bir kenara bırakın. Bir kenara bırakın. O yüzden bence ölçünüzü bilin, nezaketinizi takının ve Millet İttifakı'nı bozmayın. AKP'ye ve Erdoğan'a büyük bir, büyük bir siyasi başarıyı daha hediye etmeyin. Bu başarı Cumhuriyet'in sonu olacaktır çünkü. Vebali de Uğur Poyrazların boynunda olacaktır. Biz onu söylüyoruz. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, bu iktidarın dili çok önemli bir şey. İktidarın dili.